Merhaba arkadaşlar. Bugün Yayın Denizi Tarih 11. Sınıf Soru Bankası'nın tanıtımını yapacağız. Öncelikle video çözümlerden başlamak istiyorum. Yayın Denizi'nin tüm tarih soru bankalarının video çözümü mevcuttur. Bu video çözümlere nasıl ulaşabiliyoruz? Bu video çözümlere 3 farklı şekilde ulaşabiliriz. Bunlardan birisi lisedestek.com, bir diğeri Yayın Denizi video çözüm uygulaması, bir diğeri de yayındenizi.com.tr adresinden ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Yayın Denizi 11. sınıf soru bankası ile ilgili bir konuya dikkatinizi çekmek istiyorum. Şurada bir telefon numarası var. 549 839 68 49 numaralı WhatsApp hattından bizimle iletişime geçebilirsiniz. Bir diğer kısım arkadaşlar, kitabımızı tanıyalım kısmında sayfa sayısı, soru sayısı, etkinlik sayısı, test sayısı ve deneme sayısıdır. Bu kısımdan gerekli olan bilgilere ulaşabilirsiniz. Ve rehberlik kısmı etkin ve verimli ders çalışma yöntemleriyle ilgili kısa rehberlik çalışmamıza buradan ulaşabilirsiniz. Kazanımlar arkadaşlar. Kazanımlar öğretim programı baz alınarak hazırlanmıştır. Test başlıkları da bunlara göre oluşturulmuştur. Yani Yayın Denizi'nin tarih soru bankaları %100 müfredata uygundur. MEB kitapları baz alınarak hazırlanmıştır. Bir diğer kısım kavram haritası. Üniteyi genel olarak kavramanızı sağlayacak bir kavram haritasıdır. Şöyle bir baktığınız zaman Osmanlı Devleti mesela 16. 17. yüzyıllarda veya 18. yüzyıllarda kimlerle irtibata geçmiş, ne gibi gelişmeler yaşanmış. Kavram haritası üniteyi bir bütün olarak görmenizi sağlıyor. Sırada testlerimiz var ancak sorularda bazı kavramlarla karşılaşacaksınız. Bu kavramların ne olduğunu önceden bilirsek soru çözümümüz daha kolay olacaktır. Dolayısıyla Yayın Denizi ara sınıf soru bankalarında testlere girmeden önce kavram sözlüğü var. Bu kavram sözlüğünden bazı kavramların tanımlarına bakıyorsunuz. Kavramlarla ilgili sorunlar giderildikten sonra veya kavramları zihnimize yerleştirdikten sonra sırada testlerimiz var. Arkadaşlar, konu ile ilgili testler ve arkasında da üniteye genel bakış testi var. Konu ile ilgili bu testlerden sonra üniteyi bir bütün olarak kavramınızı sağlayacak üniteye genel bakış testi. Görmüş olduğunuz gibi birinci ünitede iki tane test var. Üniteye genel bakış testi ve ardından da beceri temelli test var. Burada bazı yerlerde uzun metinler kullandık. Bazı yerlerde haritalar kullandık. Bazı yerlerde tablolar kullandık ve arka sayfasına da bu tablo, metin ve haritalarla ilgili sorular yerleştirdik. Bu sorular, yani beceri temelli testler Sizin üniteyi daha iyi kavramanızı sağlayacaktır. Ardından arkadaşlar etkinlik kısımları var. Etkinlikler boşluk doldurma, doğru yanlış eşleştirme gibi testlerden oluşmaktadır. Yine üniteyi kavramanızı sağlayacak güzel uygulamalardır. Bu kısımları özellikle çözmenizi tavsiye ediyoruz. Ve geldik ara dönem denemelerine. Başta da belirttiğim gibi birinci ara dönem yarı yıl, ikinci ara dönem ve yıl sonu olmak üzere ara sınıf soru bankalarımızda 4 tane deneme var. Bu denemeler arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi işlenen kısma kadarki konuları tarayan testlerdir. 23 sorudan oluşmakta mesela birinci ara dönem deneme sınavı. Bu deneme sınavının sonundaki optiği Yayın Denizi tek optik uygulamasıyla okuttuğumuz zaman bu denemeyi tüm Türkiye'de kaç tane öğrenci çözmüşse onlar arasındaki sıralamanızı görüyorsunuz. Arkadaşlar Yayın Denizi ara sınıf tarih soru bankalarının özellikleri bunlardır. Dolayısıyla daha azıyla yetinme diyoruz. Doğru kaynak ise eğer Yayın Denizi Pro Tarih Soru Bankası. Başarılar arkadaşlar.